Merhaba, ben Elif.
Ben Esra Nur.
Körler ve Fil Podcast'ine hepiniz hoş geldiniz. Biz bu podcast serisinde fil metaforunu hayat olarak kullandık ve biz körler olarak hayatı deneyimleyebildiğimiz alanları paylaşmak istedik. Körler ve Fil hikayesine Instagram hesabından ulaşabilirsiniz. Bu yolculuğa bizimle çıkarsanız çok seviniriz.
Evet, ikinci programımıza da hoş geldiniz. İnşallah keyifler yerindedir. Güzel bir sevgililer günü geçirmiştir herkes. Değil mi Elif?
Umarım herkesin hayalindeki gibi olmuştur diyelim.
E, umarız. E, umarız sevgi diline uygun olmuştur. <laughs> Peki bu bölümde de dedik ki yani sevdiklerimizden bahsettik, bir böyle sevgi pıtırcığı olduk, böyle bir ışık saçtık falan ama hayatın bazı gerçekleri de var. Bunlar da sevmediklerimiz.
Sevmediklerimiz. Tabii ki.
Evet, sevmediklerimiz. Bir bölüm de buna ayırmaya hak et.
Bence daha çok hak ediyor bu arada.
<laughs> Bizim insan sevgimiz de ne olacak?
<laughs> Ee, daha gerçek geliyor bana bazı şeyler o yüzden.
Doğru doğru, haklısın.
Hı hı.
Sonuçta sevdiklerimiz kadar hayatta sevmediklerimiz de olabilir.
Evet.
Sevmediğimiz insanlar, sevmediğimiz davranışlar, sevmediğimiz nesneler, yiyecekler olabilir. Bununla da ilgili araştırma yaptık. İlginç de şeyler öğrendim ben.
Ben de.
Sen de öğrendin. E, o zaman hadi bizi aydınlat biraz.
Ben mi aydınlatayım ilk?
Aydınlat kız, ne olacak?
Tamam, aydın. Tabii ki araştırmalara göre konuştuğumuzu belirtelim tekrardan. Ben şimdi
Ben vallahi kendi sevmediklerimi de söyleyeceğim arada, söyleyeyim.
ben de tabii ki söyleyeceğim. Ee, Ya ben daha çok insanlarla alakalı kısmı söylemek istiyorum aslında.
Tutamam içimde, yeter.
Sen hani birazcık daha bu işin fizyolojik falan taraflarını bildiğin için ben de biraz psikolojik açıdan araştırma yaptım o yüzden.
Evet, evet.
E, tabii böyle hiç hoşlanmadığım, tamam mı Esra? Yani böyle beni iğret eden bazı insan tipleri var. E, psikologlar da genelde işte bunun hep şey olduğunu söyler ya, işte kendinizdeki bir eksiklik yüzünden öyle oluyor falan.
Hmm.
İşte aslında öyle düşünmenizin nedeni ya o, o kişideki bir şeyin sizde olmamasıdır gibi şeyler var ya.
Aa, ha, bir dakika. Ben bunu bilmiyorum.
Bilmiyor musun? Hemen söylüyorum.
Lütfen.
Mesela örnek veriyorum, işte birisi çok neşeli, aşırı. Sen <laughs> neşeli bir kızsın.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ve diyelim ki bir arkadaşın senin bu neşenden rahatsızlık duyuyor aslında. Ee, özetlemek gerekirse psikologlar e, şunu savunuyorlar.
Hı hı.
Eğer o rahatsız olan kişi e, senin neşeli olmandan rahatsız olan kişinin de bir neşeli olma isteği var aslında. Gerçekleştiremediği için bunu sende gördüğünde bu durumdan rahatsız olduğunu savunuyorlar.
Ha.
Valla her şeyde katılmıyorum burada ama Çünkü bazı insan tipleri var ya, hani böyle bilmiyorum, ben bir yere konumlandıramıyorum mesela.
Hı Yalnız
Benim var birkaç tipim hoşlanmadığım.
evet. Yok ama ya bence de hepsini bu karşılamaz ya.
E, o yüzden araştırdım.
Yani beni beni sevmeyen insanlar var ama sırf neşeme gıcık olduklarını düşünmüyorum yani.
Mesela dedim.
Ha tabii örnek verdin sen canım. Evet.
Yani hani başka yok canım.
Ben de hemen kendimi <laughs> ben de kendimi de çok bayılmıyormuşum demek. Kendimi sevmediğim için dermişim. Hemen kendimi gömmeye yer aradım. Yo, seviyorum kız. İyiyim, fena değilim. <laughs>
Yo, iyisin sadece hani böyle ben bu arada ben tabii ki hani bir laf var ya, insanın zikri neyse fikri de odur mu? Fikri neyse zikri de odur muydu? Fark etmiyor. Yani bu Neşe'den örnek vermemin de tabii ki belli başlı mantıklı bir sebebi var benim için.
Evet.
Ben bazen gerçekten hayatı çok seven <laughs> insanlara gıcık olduğum için ve genel olarak hı.
Ya ben ben ama bence ben neşe taklidi yapıyorum ya.
Yok yok, neşelisin Esra sen genel olarak.
Öyle miyim?
Evet, öylesin bence.
Okey.
Bununla alakalı olduğunu düşünüyorum. Neyse, benim tiplerimden birkaç tane örnek vermek istiyorum. Belki bunu dinleyenlerin de gıcık olduğu tiplerdir bunlar. Ben mesela şeyden hoşlanmıyorum. Bir yere gittik falan böyle hesap kitap işlerine giren insanlardan çok hoşlanmıyorum kafelerde falan. Ee, yani beraber ödemek ayrı bir şey.
Hmm.
Hani sen su içmiş miydin ben içmedim de falan tipler var ya.
Kuruşu kuruşuna değil mi?
<laughs> Aynen, ondan çok hoşlanmıyorum.
Kuruşu kuruşuna doğru. Ben de sevmiyorum onu ya. Doğru söylüyorsun. Yani bir de
Çünkü insan kendini bir de değersiz böyle şey e, yük gibi falan ben öyle hissediyorum şahsen bir hesap yapıldığında.
değil mi? Bir suyumun yarısını da ödeyiverdin, ne oldu mesela?
Ne ol, ne olacak? Yani
Hayır, bir de bunu yapanların genelde ihtiyacı da olmaz.
tabii ihtiyacı olmayan insanların bence bu eylemi daha fazla yaptığını gözlemledim zaten. Belki o yüzden de gıcıklanıyorum, bilemiyorum.
Hmm. Olabilir.
Başka bir tipim daha vardı. Ha şey, mesela dinlemeyen insan asla. As asla e, şey yapamam.
Elif, ben bak şimdi bile dinleyemedim gibi oldum. Ben dinliyor muyum? Ben dinliyor muyum? Beni seviyor musun?
Seni seviyorum çünkü şeyin ayrımı var. Yani şimdi onu anlıyorsun Esra ya. Bir insanın seni dinlemediğini gözünden de anlıyorsun. Böyle şeyi bekliyor. Sussa da sıram gelse gibi bir şey.
Ha, anladım.
Çünkü ne dediğinle ilgilenmiyor. Söylediklerine yorum yapmak yerine hemen kendi açısı, yani kendine anlatacaksa ona giriş yapıyor falan filan ya. Yani anlıyorsun dinlenmemişsin.
Hı hı.
O, o tip insanlar.
Hmm.
Bir de yo, sen güzel tavsiyeler veriyorsun.
Tamam, ben değilim o. Süper.
Bir de şey, ilk üçümü saymış olup sonra araştırmalara geçeceğim. Bir de böyle sinsi tiplerden çok hoşlanmıyorum ben.
Tamam. Çakal.
Böyle hani seni hep böyle şey tipler, aşkım bebeğim saçmalama, sen şöyle değerlisin, böyle iyisin, bilmem nesin, onu hak etmiyorsunun altında bazen kötü niyet yattığını gözlemledim, yaşadım, deneyimledim.
Hmm.
Böyle iyiliğimizi evet düşünüyormuş gibi yapıp aslında bundan haz alan insan tiplerinden de hoşlanmıyorum.
Manipülatif.
Ama ama biliyor musun bunun psikolojide bir hastalıkmış da.
Manipülatif insan, evet. Zor bir de ya.
İnşallah hasta olmamışız <laughs> yani.
<laughs> Allah'ım neymiş?
Valla psikolojide birazcık söylemesi zor olduğu için şey yapacağım ya. Bu tanımı direkt okumak istiyorum. Yanlış da bilgi vermemek için.
Tamam.
Mizantropi diye bir düşünme bozukluğu diyelim daha doğrusu.
Ha, mizantropi.
Hastalık.
Hmm.
Mizantropi diye aynen. İnsanları sevmeme ve herkesten nefret etme ya da ürkme durumu olarak tanımlanıyormuş bu. E tabii o kadar değil.
Ama biz o kadar da hiç kimseden nefret ediyoruz, herkesten şey yapıyoruz gibi değiliz ya gene de.
Yo yo değil ama bu böyle daha doğrusu kötü deneyimler geçiren insanların e, bu düşünce bozukluğuna yakalanmaları olasıymış. Bunu da yeni öğrendim. Böyle bir şeyin varlığını şu an öğreniyorum.
Ay her şeyin hastalığı zor ayol. Allah hepimize şifa versin, ne diyeyim.
Ya gönül rahatlığıyla gıcık olamayacağız mı be kardeşim birine de ya?
Ha, sevmediğimizi sevmediğimizi söyleyemeyecek miyiz ya? Bu ne, hemen ha, hemen de her şeye hastalık diyorlar ya.
Yani e, ama işte e, bilimin önünde boynumuz kıldan ince olduğu için maalesef saygı duyduğumuz için.
Saygı duyuyoruz. Doğru.
Böyle bir düşünce bozukluğu varmış. Valla belirtileri, ya belirtileri değil de nasıl hani bu oluşuyor düşününce hani böyle kötü deneyimler.
Evet.
Ondan sonra işte toplumda böyle diyelim ki rezil oldu artık falan.
Hı hı.
Aslında biraz toplumdan soyutlanma gibi anladım ben bunu araştırırken.
Hı.
E çünkü onun da çok elinde değil. Bazı şeyler yaşamış. Bu yüzden insanlar artık bir set duvar örmüş. O yüzden de çok.
Hı. Kendini koruma içgüdüsüyle daha çok gibi aslında, değil mi?
Evet tabii ki biliyorsun aynen. Kendini de korumak için aynı şeylere bir daha e, maruz kalmamak için insanları da genellemiş oluyor istemeden. Böyle bir düşünceye kapılan insanlar varmış.
Evet.
Bunu da belirtmiş olalım. Tabii bu beynin değilizdir.
İnşallah biz öyle değilizdir.
Ya bu beynin kendini koruma olayı tabii sadece şeyde yok. Bazı yiyeceklerde falan da biliyorum. Sen nasıldı o?
Aslında insanların hayatta kalması için bu gelişim sürecinde olan şeyler bunlar.
Hı hı.
Mesela şey diyorlar, bu de sebze ağırlıklı insanın beslenmek istememesinin sebeplerinden birisinin eski çağlarda daha böyle zehirli sebzelere ulaşabilece, ulaşıp bir şey gördüğü yolda onu yedi öldü falan olduğu için şimdiki gibi değil.
Hı hı. Evet.
E, şimdi gene analizli bilmem neli, hadi neyse yoldan beri diyelim.
E tabii.
Burada mesela hani bir deneme yanılmayla insanlar hayatta kalıyorlar ya mecburen.
Hı hı. Evet maalesef.
E çünkü şey yok, analiz yok, bilmem ne yok. O yüzden insanlar böyle işte nötr tatları şu anda da çok böyle sevemiyorlarmış.
Hı.
Bu da aslında o zamandan gelen getirdiğimiz bir bilinçle alakalı.
Hı.
Ama şöyle de bir mesela e, genetik biliminin gelişmesiyle de bazı tatların bazı kişilerde bir geni aktif edildiği bulunmuş.
Aa.
Ama şöyle de bir şey var. Mesela o genin aktif ediliyor ama iki üç gün eğer o lezzeti, o lezzeti demeyeyim de o şeyi, neyse işte think yani o durumu, o <laughs> O, o yiyeceği <laughs> ne, ne diyeceğimi bulamadım.
Hı hı. Hı Hı. Var.
<laughs> O şey eğer iki üç gün boyunca yemeye devam edersen de o gen, gen baskılanıyormuş.
Hı hı.
Hatta bunun mesela obezite e, ya da şeker tedavisinde falan ilerleyen zamanlarda kullanmak üzere bu araştırmaya devam ediyorlarmış. E, o yüzden daha böyle tadı baskın, daha tatlı şeyleri tercih etmelerinin sebepleri buymuş. Senin tat alma duyun, koku alma duyun ne kadar çalışıyor? E, mesela e, hasta olunca böyle bir burnun tıkanır, her şeyde bir lezzetsiz gelir ya.
Evet. Hmm.
O aslında şeyden kaynaklanıyor.
Evet, evet.
Sen kokusunu alamıyorsun. Kokusunu alamadığın şeyin de lezzetini tam olarak beyin algılayamıyor. O yüzden mesela kokusunu sevmediğin şeyden de yiyecek olarak hoşlanmıyor oluşun aslında normal.
Evet.
Belki bir şans vermen lazım. Mesela şey derler bu kadim tıpta her kan grubuna göre belli besinlerin o kişinin sindirimine daha uygun olduğu falan tespit edildiği söylenir.
Hı hı.
Sıfır kan gruplarının et ağırlıklı.
Ah, benim kan grubum. Hangisi?
Evet.
Çabuk söyle.
Et ağırlıklı beslenmesi gerektiği, süt ürünlerini çok fazla tüketmemesi gerektiği falan bulunmuş.
Hmm. Ya.
Aslında mesela doğalında da baktığın zaman sıfır kan grubuna sahip kişiler gerçekten süt ürünlerini çok sevmez.
Hı hı.
Böyle çok aman da yiyem ya mecbur falan olmazlar yani.
Doğru biliyor musun? Yani evet, ben de çok hoşlanmıyorum gerçekten ve hiç bilmeden.
Ya tabii dengeli beslenmek önemli. Burada şimdi şey yapmayalım. <laughs> Şunu ye bunu yeme gibi bir şey söylemiyoruz da onun bilinç düzeyinde ya da hücre düzeyinde kişinin aslında kendine iyi gelmeyen şeyleri fark edebildiğine falan inanıyorlar ama ya maalesef ben buna şimdiki dünya düzeninde çok katılamıyorum.
<laughs>
Neden dersen çok oynuyorlar ya.
Neden?
Bizle çok oynuyorlar Elif.
Tabii.
Mesela o şeylerde falan işte paketli gıdalarda olsun ya da fark etmiyor yani artık elmaya bile elma aroması sıkıyorlarmış falan yani beyni aldatabilmek için.
Hı hı.
Ben çok böyle beynimizle ve bilincimizle oynandığı için biz bunun seçilimini tam böyle vücudan e, yapamıyormuşuz gibi geliyor. Gene bir e, mantıklı olarak hareket etmeliymişiz gibi geliyor bana. Bu sevdiğimiz ve sevmediğimiz yiyeceklerle alakalı en azından. Böyle hissediyorum.
Bir de şeyle tabii dedin ya, hayatta kalma içgüdümüz de olduğu için tabii ki e, ister istemez bazen de farkında olmadan da o seçimleri yapmış oluyoruz maalesef.
Evet. Ya bir de şöyle var. Şimdi bunun farklı şeyleri var tabii. Farklı nedenleri var.
Hı hı.
Ee, birkaç şey altına toplamışlar bunları tabii. Mesela bir şeyi niye sevmiyoruz?
Hı.
Ee, mesela genetik dedim ya az önce, belli geni aktive ediyor bazı şeyler.
Evet.
Mesela bazı insanlar, bazı bölgeler mesela acıyı çok sever. Böyle acı, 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 acı.
Evet ya. Evet, burası Diyarbakır.
İşte aslında onlar evet, ee, ya bence hem onların bir genetik yatkınlığı var o lezzete karşı diyeyim, o yiyeceklere karşı, o duruma karşı.
Efsane o konuda yani gerçekten. Hı hı.
Hem de kültürel olarak da etkiliyorlar birbirlerine.
Hı hı.
Yani çocuğunu öyle besliyor. Çocuk da sonuçta o şekilde onu yiyerek hayatına devam ediyor ve onu seviyor belli zamandan sonra da.
Ben de yemek konusunda Diyarbakırlıyım ama artık yani gerçekten.
Ama orada işte şey falan da et kültürleri de var. Var ya, onların çok güzel yaparlar yani böyle et.
Tabii ben zaten ilk geldiğimde yani neredeyse şey geçirecektim, mide fesatı, o kadar bir harika harika harika, herkese tavsiye ediyor ve devam etmeni istiyorum.
Tamam. Bir de duyusal hassasiyet diye bir şey var. E, tat tomurcuklarının ya da doku doyu, do- duyusunun daha farklı sa- e, çalışmasıyla alakalı olan kişiler biraz sevdiği sevmediği şeyler değişebiliyormuş.
Hı hı.
Bir de şey, olumsuz deneyimler var. Bunu sen de söylemiştin.
Hı hı.
Mesela bir e, gıdadan atıyorum zehirlendin.
Hep
Onu yedin, hasta oldun. E, sonrasında onun o yiyeceğe dair belli bir mesafede hissediyormuşsun kendini. E, güzel, mutlu e, o yiyeceği yediğin ilk günlere dönemiyormuşsun.
günlerine dönemiyorsun maalesef.
Bir araştırma yapan bir adam var. Şarap tadımcısı bu. Yeni bir üretim şarabı deneyimlediği zaman duygusal olarak nasıl hissediyorsa, yani iyi bir modundaysa daha çok beğendiğini, modu düşükse çok beğenmediğini falan fark ediyor ve bunu araştırıyor sonradan.
Hı hı.
Ee, gerçekten de bir gruba ilk bir şey deneyimlettiği zaman o grubun ruh haline göre beğenme oranı artıyor ya da azalıyormuş.
Allah Allah. İlginç bir şey.
Evet. Yani o kişi bunun araştırmasını yapıyor. Hatta bunun sunumu falan yapmış böyle.
Hmm.
E, şarap tadımı konferansında mı yaptı bilmiyorum. <laughs>
Bir şarapçıya gitmişler belli ki.
Ee, bunun hani kişinin ilk yediği zaman, yeni bir şeyi deneyimlediği zaman içinde bulunduğu ruh haliyle de bağlantılı olduğunu söylüyorlar. Çocukken çok maruz kalmak ilerleyen zamanlarda e, o yiyeceğe mesafeli olmanı sağlıyormuş.
Ama aynı zamanda Esra, psikolojik araştırmalar gösteriyor ki sevmediğimiz ve hoşlanmadığımız şeylere maruz kalırsak da zamanla sevebiliyormuş.
Hı hı.
Ya bu daha çok tabii şeylerle de alakalı. İşte dedim ya, işte bazı insan tipleri falan dedim ama hayatta sonuçta sevmediğimiz eylemler de var ya, işte yapmaktan hoşlanmadığımız şeyler, mesela benim işte yemek yapmak, temizlik yapmak gibi şeyler.
Hı hı. Tabii. Ay benim temizlik yapmak.
İşte o bu tarz şeyleri de e, aşabilmemiz için bazı araştırmalar yapılmış. Eylemsel bu benim bahsettiğim birazcık daha.
Hı
Mesela bu daha demin de dediğim gibi maruz kalma, bir şeye ne kadar çok maruz kalırsak ona olan e, tutumumuz değişebiliyormuş zamanla.
hı.
Sonra işte yeniden çerçevelen, bilişsel olarak yeniden çerçeveleme diye bir yöntem var. İşte bu da sen temizlik yapmayı sevmiyorsun ya mesela. Onu sevdiğin başka bir işle birleştir. Yani mesela müzik dinlemekle birleştirmek gibi düşün.
Hı. Evet, zaten müzik dinlemeden hiç çekilmiyor.
<laughs> Zaten.
Ya bu müzikli hali yani. <laughs>
O zaman başka bir şey deneyeceksin. O çok etkili değilse.
Egzersiz olarak değerlendirmeye çalışacağım.
Evet, o, o hareket etmek olabilir senin için gerçekten. Başka bir açıdan düşünüp pozitif bir deneyimle eşleştirme diye bir şey var.
Hı.
Yani bu da daha demin dediğim şeyde giriyor aslında. İşte ne bileyim, spor yapmayı sevmiyorsan sevdiğin başka bir şeyle onu eşleştirip öyle yapmak.
Hmm.
Sonra
Mesela şey mi? Yani müzik dinlemeyi seviyorsan müzik dinlerken spor yapmak gibi mi?
ya bu evet, ya bilişsel yeniden çerçevelemeyle karıştırılmasın diye aynı örneği vermek istemedim ama aslında bilişsel yeniden çerçeveleme şöyle, senin dediğin gibi yani temizlik yapmak olarak algılamayıp başka bir şey yapıyormuş gibi düşünmek daha çok algıyla da alakalı aynen.
Ha, doğru. Hı. Ha, algılamak.
Yani ben şu an temizlik yapmıyorum, hareket ediyorum aslında ya da işte düzenli, evet öyle bir şey o bilişsel yeniden çerçeveleme.
Tamam. Hmm. Spor yapıyorum. Evet.
Pozitif deneyim de müzikle temizlik yapmak gibi.
Hmm. İki şeyi birleştirme gibi, anladım.
Evet evet arasında e, öyle bir fark var. Küçük ve kontrollü adımlar diye bir şey var.
Tamam.
O da işte mesela ben bunu kesinlikle benim ihtiyacım var. Hala da başarmış değilim. Çok büyük bir hedef kur. Mesela sen atıyorum bütün evi temizlemek hedefini koyduğun için belki temizlik sana zor geliyor.
Ya doğru.
Ama işte gün gün bölsen, adım adım yapsan, bir gün salonu, bir gün işte atıyorum mutfağı, aslında bütüne ulaşmış olacaksın.
Doğru.
Küçük ve kontrollü adımlar da o şeyi sevmemizi yakınlaştırıyor bizi, öyle söyleyelim.
Çok mantıklı ya. Çok mantıklı vallahi.
Böyle dene.
Deneyeceğim.
Duygusal bağ kurma var. O sevmediğimiz ve hoşlanmadığımız şeyin ya da kişilerin diyelim burada hikayesini bilmekle alakalı.
Hı hı.
Atıyorum işte bir sanatı falan sevmiyorsun ve sana anlamsız geliyor ama o sanatın çıkış hikayesini öğrenmek belki sevmeni sağlayabilir gibi bir şey bu da.
Bak burada ön yargılarımız da devreye giriyor bence, biliyor musun?
Hı hı.
Mesela atıyorum şimdi, ay ne örnek versem de biri alınacak gibi oldu. <laughs> Birini al, biri alındırmayacak ne örnek verebilirim?
Yo, söyle.
Mesela atıyorum X takımı. O, o takımı hiç sevmem ben.
Hı hı.
O takımı tutandan zaten adam çıkmaz falan, hani böyle kalıp söylemler var ya.
Hı hı.
Birazcık da aslında bunların dışına da çıkmamız belki de gerekiyordur. Çünkü yalan söylüyorsa ya bu onun sadece bir özelliği demek belki de gerekiyor. Yalan biraz keskin bir örnek oldu da.
Hı hı. Genellememek.
Yani o, o kişiyi sadece o yaptığı şeyle alakalı genellememekle birazcık başarılabilir belki. Çünkü şey gibi oluyor bu sefer de. Ay onlar hep öyle.
Değil mi? Gene evet, her hepsine genellemiş oluyor.
Onlar he, yani bir, bir grubun bir mesela şey vardı, bir yerde okumuştum. Jennifer Lopez mesela Yengeç burcu kimseyle çalışmazmış kadın.
Abartmış ama biraz Esra.
<laughs> Yok abart. Ay yengeç burcuydu galiba. Neyse, yengeç burçlarını seviyoruz.
Yengeçti galiba, evet.
Yengeç burçlarını seviyoruz. Çok sevdiğim arkadaşlarım yengeç burcudur. Tamamen bu bir örnektir.
Hı
<laughs> Yengeç burçlarını kırmak adına söylediğim bir şey değildir. E, yengeç burcundan sen ne, ne kadar yengeç burcu tanımış olabilirsin ki? Bu, bu karara vardın yani.
Değil mi onu genelleyecek kadar?
Ben belki böyle şeylerden biraz uzak durmakla da alakalı. Hani çok böyle ön yargılara kapılıp bir şans vermek.
Tabii ki canım. Bir de zaten bununla alakalı bir şey daha var. Nörolojik esneklik diye geçiyor aslında. Bu anlattıklarını da karşılamış oldu bu. Esnek olmak yani adı üstünde.
Hı.
Dediğin gibi şans vermek ya da şöyle diyelim.
Hı hı.
Daha böyle meditasyon, yani hoşlanmadığımız ya da ne bileyim önyargı beslediğimiz şeylerle alakalı bir meditasyona girmek, işte ne bileyim farkındalık çalışmaları yapmak, sonra o durum ya da kişilerle alakalı nötr kalmak. Senin de daha demin anlattığın gibi birazcık daha esnek düşünmek o şeyi sevmemize neden olabiliyormuş.
Hı hı.
Bir de kendini zorlamamak ve kabullenmek diye de bir şey var ama tabii bunların yanında. Yani her şeyde çünkü yo işte e, her şeyi sevmek zorunda olmadığımızı da kabul etmek biraz da.
Aman her şeyi de mi seveceğiz mi? Heh. Evet. Yani ben de onu diyecektim anam. Her şeyi de sevmeyi verelim ya.
Temizliği sev.
Yani şöyle, sevmediğimiz şey eğer bize ya da etrafımıza zarar veriyorsa tabii ki değiştirilmeli.
Sen sev yine.
Bunu kesinlikle kabul ediyorum ama mesela benim temizlik sevmemem kesinlikle değiştirilmeli.
Hı hı.
<laughs> Çünkü bana ve etrafıma zarar verebilir. E, Allah'a şükür. Ay kendimi de böyle pislikmiş gibi anlattım ama o kadar da pis değilim aslında. Sadece çok sevmiyorum.
Ya zaman kaybı gibi falan ya biraz, o yüzden belki.
E, yapmayı sevmiyorum. Ya çok durum var.
Bit bir nankör.
Abi asla asla kalmıyor.
Aşırı nankör.
Temiz asla kalmıyor. Sen paranoyak gibi her an elinde toz beziyle bilmem neyle falan gezdiğin zaman belki temiz ve toplu kalabilir.
Hı hı.
Her an yapılması gereken bir işlev yani bu. E, o yüzden ben de her an e, buna yapmaya enerji bulamıyorum.
Evet. E tabii canım, o bence genel e, toplumun diyelim e, şeyi sorunu kadınlar için.
Hı hı.
O yüzden anlaşılır bir durum olduğunu düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Benim sevmedik, sevmediğim şeylerle bu çok pistir deyip beni genellemediğin ve sevdiğin için.
<laughs> E, Peki şeyi de söyle.
Heh.
E, mesela sevmediğin film, müzik falan var mı?
Var. Tabii ki var.
Vardır. İlla ki vardır.
Var. Ben ki böyle film falan severim yani. Her türlü filmi de izlemeye gayret ederim.
Hı hı.
Hatta böyle işte sanat filmi severim. Severim gerçekten yani böyle durağan film severim.
Hı hı.
Böyle şeyleri severim ama Holy Motors diye bir film var abi.
Hı.
Saygılar, tabii emekçilerine saygılar, sevenlerine saygılar ama ben cahilim ve anlamadım diyelim bunu. Hiç yani bir film bu kadar mı anlamam, bu kadar mı boşa vakit geçirmiş olurum, bu kadar mı e ne oldu şimdi bitti de falan olurum.
Ya
Hiçbir sahnesi, hiçbir duygusu bana geçmedi.
izleyenler yine de şey yapsın ama, değil mi?
İzlediğim. Lütfen anlayanlar bana anlatırsa çok <laughs> sevinirim.
Anlatsın.
Hiç sevmediğim bir film bu maalesef. Bir de ben şeyi de sevmiyorum. Korku türünü de çok sevmiyorum ya.
Evet, sen hoşlanmıyorsun çok korkudan.
Korkuyorum ya. Evet, korkuyorum çünkü.
Ben bayılırım. Bayılırdım bu arada. Yani artık sevmediğim bir tür romantik komediler benim.
Ya romantik komedi ben de çok böyle e, onu böyle şey olarak değerlendirdiğim bir tür değil. Allah affetsin.
Çok böyle estetik kaygılarıyla, sanat anlayışıyla falan izlediğim bir şey değil. Böyle aman arkada dönsün bir neşemiz olsun falan kafasıyla izlediğim. Tabii bu arada çok güzel romantik komediler var, o ayrı.
Tabii canım, ben, ben böyle çok çok hoşlanmıyorum artık romantik komedilerden.
Ee, ama genel olarak
Ya sevmediğin hı.
peki senin var mı? Ya da sevmediğin film var mı? Ya da sevmemeyi anlatan da olabilir.
Aynı ben de tam şimdi onu düşünüyordum da sevmediğim de <laughs> sevmediğim film illaki vardır Esra ama inan şu an aklıma gelmedi.
<gasps> Kalbimiz birmiş.
Ama şey aklıma geldi. Sevmemenin getirebileceği korkunç sonuçlar bana göre öyle değerlendirdiğim bir film var. Beni de aşırı etkiler. Soraya'yı Taşlamak diye geçiyor ya da Süreyya'yı Taşlamak olarak da aratabilirler.
Hmm.
Yani orada evet İran mıydı?
İran filmi mi? Orta Doğu'dur.
Evet Orta Doğu ama İran mı tam onu emin olamadım şu an.
Ya güzel anlatıyorlar adamlar ya.
Yani orada aslında biraz da şeriat anlatılıyor ama tabii şeriatın dışı
Ama yo yani çok güzel işlemiş, çok güzel anlatmış ki sen etkilenmişsin.
çok iyi. Evet. Aşırı ya ben evet.
Anladın mı? Onu kastediyorum. Neyi anlattığı değil.
Ya oradaki adamın e, karısını sevmemesinin ve başka birini sevmesinin sonuçlarını o kadın çok ağır bir şekilde ödemiş oluyor.
Hmm.
Aslında orada da biraz şeye belki değinmiş olabiliriz yani bağlantı olarak. İşte bir kadından duyulan o nefret falan toplumsal bir sorun işlendiği için
Toplumsal bir sorun. En ön, evet, ön yargıya da giriyor. Bu kadınlar yapar.
gibi bir şey aynen. Bir de şey de var tabii önyargının dışında. Ay ne diyeceğimi unuttum ya. O kadar bak yine aklıma geldi film ve yine dalıp derinlere daldım ki mükemmel bir film.
Duygulandın.
Duygulandım. Aynen herkesin izlemesini tavsiye ediyorum.
Duygulandın.
Ha şey diyecektim bu arada gerçek bir hikaye. Belki o da beni daha fazla etkiliyor olabilir.
Ay tabii ki. Ay beni, beni bile etkiledi şu an. Ben izlemedim onu ilginç bir şekilde ya da izlediysem de seninle aynı şeyleri hissettirmedi mi bilmiyorum.
İzle zannetmiyorum. Yani izleyip bilmiyorum ya ben çok etkilendiğim için herhalde bana böyle geliyor. İzleyip onu unutabilen birinin olacağını düşünmüyorum o filmi izleyip.
O zaman izlememişimdir acaba.
Bence de izlememişsindir. Ha, sevmemeye falan böyle bir örnek verebilirim ben.
Anladım. Bununla alakalı şey var bak. E, onu diyeyim ben de. Sevmek ve sevmemek arasındaki farkı çok güzel anlattığını düşündüğüm bir kitap var.
Hı.
Ben de onu söyleyeyim o zaman. Kayra ve Kinyas.
Aa, mükemmel bir kitap ama.
Ee, Hakan Günday'ın kitabı. Zaten ben e, onun kalemini, şeyini çok seviyorum. Yani hemen hemen her kitabı okumuşumdur.
Evet. Hı hı.
Ee, Kayra ve Kinyas da bence sev, sevmenin, sevilmenin, yani hayatı sevmenin olabilir, kendini sevmenin olabilir ya da sevmemenin ne, ne gibi sonuçlar doğuracağını çok net bir şekilde ifade ettiği için e, Kayra ve Kinyas kitabı da senin e, o Soraya'nın.
Evet. Yine güzel bir örnek verdin ya. Üf, iki sıfır diyormuşum.
Hayır ama sen Soraya'nın e, Ee, o neydi senin filin?
Sorayı taşlamak.
Onu söylemeseydin, Soraya'yı taşlamayı söylemeseydin Kayra ve Kinyas'ı söyleyemeyecektim.
Aklına gelmez. Hmm.
Evet, aklıma gelmeyecekti. Gene sana borçluyum bebeğim.
Ah, ne demek?
Oldu mu? <laughs> Gönlün oldu mu?
Oldu. Sevmediğimiz ne vardı ya?
Bir de şey,
Bir de müzik.
sevmediğimiz müzik, şarkı,
Müzik. Tür söyleyelim ya. Tür direkt bence.
tür. Ben ben de çünkü tür yani ben
Yani çünkü genelde müzik yani evrensel bir şey, hani seviliyor da. Ama tür olarak ben şeyden çok hoşlanmıyorum. İlginçtir. <laughs> Pop.
<laughs> Allah Allah, popüler kültüre bayılan biri olarak dermişim.
Biri olarak yani, ama pop dinlerken böyle gıcık oluyorum yani.
<laughs> O da şeydir ya, sana neşeli geliyordur ondan.
<laughs> Çok şey değil. Evet evet. Neşeli biliyorsun, sevmem neşeli hayatları. Pop sevmiyorum ben.
Ben de arabesk hocam ya.
Ara- Ama ben arabesk severim.
Arabeski sevemiyorum. Sen arabesk seviyorsun zaten. O kadar belli ki yani. Sen kendini kesmediğin, inşallah kendini kesmiyordur diye dua <laughs> ediyorum ben şu an.
Yani yok. Lisede lisede şeyler falan meşhurdu yani. Hatta arkadaşlarım benimle dalga geçerdi. Arabesk rap falan dinledim.
Ay yani rapten rapten beni nefret ettireceklerdi neredeyse ki rap'i çok severim, nefret edemem.
Dırırım dırırım dırırım. İmolar falan vardı ya zamanı.
Yok yok hocam, benlik asla değil, hiç sevmem.
İşte.
Yani arabesk popu, arabesk rap'i, arabesk rock'ı falan, ne arabesk nesi olduğunun bir önemi yok, sevemiyorum.
Hı hı.
Çok şey geliyor, çok ajitasyon ajitasyon geliyor bana ve ee, ya ama şeyi severim.
Evet evet öyle zaten.
Mesela birkaç sevdiğim şarkı var şimdi. Müslüm Gürses'in Affet şarkısını severim arabesk olarak.
Hı hı.
Ondan sonra var öyle birkaç şarkı da şu an aklıma gelmiyor. O çok az yani zaten. Ee, hiç sevemediğim bir tip.
Ben şu an sevmiyorum ama e, sevmiyorum derken böyle çok dinlemiyorum falan, severim de e, zamanında arabesk rap dinlemiş biri olarak.
Hiç öyle bir anım, öyle bir zamanım olmadı. Şebnem Ferah'ın ilk e, şey albümünü çıkardığı zaman, kadın albümünü çıkardığında hiç unutmuyorum. Ben dokuz yaşındaydım.
Hı hı.
O zamandan itibaren hayatımın e, ortasında genelde e, rakımsı <laughs> şeyler olur, rock tarzıdır.
Hı hı. Hı hı.
E, hiç hiç hani arabesk benlik bir şey değil.
Bence de değil. Hiç sana uymuyor zaten.
Sevmiyorum. Sevmiyorum. Hiç bana uymuyor. O enerjiyi büyütmekten hiç hoşlanmam zaten. Hiç sevmiyorum.
Enerji demişken o zaman sıra neye geldi?
O zaman sıra neye geldi?
Neye geldi? His.
Bir his yüklemesi.
Tabii.
Peki, peki hangi his, söyle bakalım.
Şimdi sevmediklerimizi konuştuk ya.
Hı hı.
Ee, sevebilme yetisi <laughs> falan değil. Yani bundan kurtulma, hani sev, herkes herkesi sevsin gibi bir şey ya.
<laughs> Şöyle, şöyle yapalım. Sevmeye layık olmanın nasıl bir his olduğunu
Evet, güzel bir his aynen.
yükleyelim. Ama bunu acaba geçen bölüm yüklemiş miydik?
Hay, yükle ne olacak aynen.
Neyse gene yükleyelim ya, fark etmez. Ha, aynen. Peki o zaman bu bölümümüzü dinleyen, bunu kabul eden, bunu isteyen, bunun yüklenmesini evet diyen herkese sevmeye layık olmanın nasıl bir his olduğu yüklensin.
Hı hı.
Hepimize şifa olsun.
Şifa olsun. Evet, teşekkür ediyoruz.
Ee, siz de bugün tekrar eşlik ettiniz bize. Çok teşekkür ederiz. Her zaman gelin buyurun. Çıkın çıkın gelin.
Bize e, bizimle kalın diyelim.
Kalın.
<laughs> Gelin ve kalın bir müddet ve hoşça kalın.
Evet. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Çok iyi bakın.
Hoşça kalın.